Çekeyim mi?
Çiki.
Çek çek diyor.
Yavaş, yavaş,
Yavaş yavaş.
yavaş, yavaş,
Hadi bir daha kay. Hadi anniş.
yavaş, yavaş,
Yavaş yavaş.
yavaş, yavaş.
Yavaş yavaş.
Tek, tek.
Tek tek çık. Yavaş yavaş çık annem. Tek tek. Yavaş yavaş. Çekeyim mi seni? Seni çekeyim mi seni? Allah'ım oyuna bak oyuna bak.
Bili, bili,
Poplay var orada evet Poplay. Anne seni yer. Annesi seni yer.
bili, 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 bili. Yapı.
Kuzey kaymasın baba kaysın. Kuzey kaymasın.
Ama çek.
Hadi arabayı da çekiyorum tamam. Arabayı çek. Çek arabanı. Çek arabanı.
Ama kaydı.
Araba kaydı annem annem. Allah'ım annesine anne hadi çek diyor ya.
Annecik.
Ağzını burnunu yiyecek annecik senin.
Anne çek.
Annecik.
Ama bak yok.
Aa nerede? Nerede? Abala nerede abala?
Anne çek. Anne çek nedir ya?
Ya pozu poz veriyor çocuğum benim.
Anne çek.
Ama çek.
Arabayı çek. Çek arabanı.
Götür.
Hadi sen kay annem. Tutun diyor.
Kayıyor, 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 kaydı.
Laflara bak ya. Kayıyor kayıyor.
Düştü.
Cengiz ısır kuzeyi ısır. Isır babası onu ısır.
Düştü.
Işır onu.
Hayır.
Yavaş yavaş.
Yeme. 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 Arkadaş. Yeme.
Lütfen gider misin de söyle.
Yeme.